Evet, herkese tekrar günaydın. Kardeşim geri geldik. Arabamıza bindik kardeşim. Şu anahtarı şuradan sökmemiz lazım. İki tane arabamız var bugün inşallah. Gidiyoruz şimdi Alihan'la birlikte. Alihan da şimdi geliyor. Alihan'la biz aynı evde oturuyoruz bu arada. Alihan, Savaş ve Başar dördümüz aynı evde kalıyoruz. Sigorta poliçemiz geldi, şimdi onu yerleştireceğim yerine. Burada sigortayı her ay ödüyorsun, aylık ödeme. Çakıyorlar parayı kardeşim benim. Alihan Usta geldi. Evet, ilk arabamıza geldik. Tesla. Öyle baba, akü yok. Ay. Kadın çıkarmış arabanın plastik paspaslarını, bunları çıkarmamış. Bunlar kalmış. Arabanın yerleri kirli. Bir şeyler dökmüşler arabaya. Paspasları da şuraya atalım. Tesla'nın zeminleri kötü aga ya. Şuna bakar mısın? Bu arabaya buhar lazım. Alihan. Şimdi arabamızın dış yıkamasını bitirdik. Kurulayacağız. Alihan orada takılıyor. Paspasları hallediyor. Arabayı sileceğiz şimdi. Kardeşim yine çok güzel yeşil bir mahalledeyiz. Kardeşim mobil detayda, tamam mı? Altın kural. Gündüz geldiğin zaman sabah, gündüz derken yani sabah, mesela biz buraya saat dokuzda geldik. Gelir gelmez arabayı yıkayacaksın kardeşim. İçiyle uğraşmayacaksın. Zaten bu işte genel olarak önce araba yıkanır. Ondan sonra içine geçilir. Önce arabanı yıkayacaksın. Kapı aralarını yıkayacaksın. Neresini yıkaman gerekiyorsa yıkayacaksın. Ondan sonra kurulacaksın. Hava ısındığı zaman içini bitirip çoktan yolunu almış olacaksın. Uğraşmayacaksın dışıyla sonra sıcak havada. Şimdi Alihan'ı oraya bıraktım. Şimdi Alihan e, devam ediyor arabaya. Ben restoranta gidiyorum. Yine shift var. Çok sıcak oldu lan. Şu üstümdekini keşke çıkarsaydım. Neyse. Ben şimdi restoranta gidiyorum. Bakalım ne kadar sürecek. Kamera kayıyor. <laughs> Şimdi bir sabitlememiz lazım aslında da. Sabitleyince de çeviremiyorum ki kamerayı. Neyse, bakacağız bir şekil. Kiliseye bak lan. Şato gibi ana. Bu Ukraynalıların acayip şeyi var ya. Ukrayna Savaşı'ndan sonra her yerde Ukraynalıların bayrakları çıkmaya başladı. Bunlar şey ya, gizli topluluk anasını satayım. Bunlarda Yahudi çok var bu arada, biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuzdur da. Bu savaştan sonra bunlar acayip ortaya çıkmaya başladılar. Her yerde Ukrayna bayrağı görüyorum. Bunların çok fazla church'ü var böyle. Kilisesi.
Neyse. Biz yolumuzdayız. Biz bizim kiliseyle işimiz yok. Biz camideyiz kardeşim. Biz camideyiz. Bizim kiliseyle işimiz olmaz. Ben daha bir tane kilisenin içine girip bakmadım bile içeride ne var diye. Aa yok lan dur. Şeyde bir kere bakmıştım. O da mecburen girdim. Ee, <laughs> bir gün kiliseye yemek götürmüştüm. İçeri bir girdim anasını satayım. Bu ne lan dedim böyle du- duvarda şey. Tövbe estağfurullah. Sembol. Hazreti İsa şeyde. Hazreti İsa biliyorsunuz ki arkadaşlar. Jesus, bunların Jesus. Geç bakalım. Jesus'ları yani Hazreti İsa. Şimdi o kendisi çarmıha gerilmedi. Allah onu çarmıha gelecekleri zaman onun bedeninin yerine başka bir beden koydu ve kendisini göğe yükseltti kardeşim. Orada yani çarmıha gerilen <laughs> asfalt atıyorlar da ne pis koktu. Çarmıha gerilen şey değil. Hazreti İsa değil. Hakan Taşıyan. <laughs> Çarmıha gerdiler sensiz iki gün. Savaş. Savaş bunu bilir. <laughs> Ulan restorandan şimdi yemeği aldım. En sonunda buldum ya. Şu binaya geldik, tamam mı? Yukarıdaki bina var ya şunlar. Ulan ara tara ara tara burada duramazsın zaten. Bizim çocuk mu lan bu? Yok değil. Şimdi şuradan giriyoruz kardeş. Şu binaya geldik, anasını satayım, durma imkanım sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Giriyoruz otoparka kardeşim. Bu yüksek binaların altında böyle buzdağının görünmeyen kısmı kadar derin otoparklar var arkadaşlar. Bu binalara böyle giriliyor. Ver bakalım bir tane bilet. Eyvallah. Aynen de öyle. iki yüz yirmi iki Bey buradan gidiyor. Şimdi bulalım. Devam, devam, devam. Nasıl kardeşim? M üç kardeşim. Eski kasa. Burada bir R S'imiz var kardeşim. Burada bir tane Porsche'miz var kardeşim. Şampiyonlar Ligi. Biz şuraya geldik arkadaşlar. iki yüz yirmi iki numaraya. Asansörler buradaymış. Arabayı burada bir yere park edelim o zaman. Restorandan yemekleri aldık. Kurye parking. on beş. Aha da. Biz kuryeyiz kardeşim benim. Yemekleri bıraktık şimdi lan milletin haberi yok anasını satayım nereye ne getirdiğimizden. Adamın haberi yok. Buradaki şey, şeylere sorduk. Hadi abicim. Yemeğimizi verdik sonunda. İçeri girdim, milletin şeyden haberi yok. Herkes birbirine diyor ki aa buraya mı geldi buraya? Dedim bu adres burası mı burası? Böyle bir adamı tanıyor musunuz? Evet. Millet böyle şey gibi davranıyor. Aa nasıl? Lan geri zekalı, bu adamı tanıyor musun? Tanıyorum. Bu adres burası mı? Tamam. E tamam, belki sizin haberiniz yok yemekten.
Değişik insanlar bak, çok sö- söylüyorum size. Türk milleti gerçekten çok pratik zekalı. Kafa hızlı çalışıyor, anladın mı? Bizde kafa hızlı çalışıyor. Yani anladın mı? Adam demiyor ki lan belki benim haberim yoktur. Adam diyor nasıl yani yemek şey dur bir arayalım falan. Lan neyi arıyorsun? Çıkamadık buradan ya. Şimdi ödemeye gidiyoruz. Kapıda ödeme de yaptırmıyorlar. İlla ödeme makinesinin olduğun yere gideceksin diyor. E biz de gidiyoruz, ne yapalım? Şurada bir tane var galiba. Bunlar var ya kurnaz insanlar ya gerçekten bak. Her yere ödeme istasyonu kurmuyorlar. Sen istasyonu bulana kadar zaman geçiyor anasını satayım. Sana dakikadan bile çakıyor parayı. Al şimdi gidiyoruz. İki tane arabanın arasında sıkıştık anasını satayım. Ben ödemiyorum gerçi park paralarını da. Yani her yere koymuyorlar ödeme istasyonunu, anladın mı? Çok kaller. Şimdi arabayı şuraya bir çekelim de. İki dakika ödeyelim gelelim. Dursun burada iki saniye. Siktir git.
Yeah. Hi there.
Hey.
Hi, sorry, I was in the uh, uh, training. I couldn't answer the phone, and I didn't.
Oh, I see. It's okay.
Yeah, you didn't introduce yourself, so I, I wasn't too sure.
Sonunda bulduk lan. Lanet olsun dostum. Bu bir soygun be. Bakalım bizim fişimizi kardeş. Eyvallah. Böyle binalara gelip gitmek biraz stresli oluyor arkadaşlar. Yer bulma. Ya stresli derken ben zaten biliyorum, iyi biliyorum buraları da. Yine de şey oluyor insan. Ulan yer var mı, yok mu, falan mı, filan mı? Şöyle mi, böyle mi? Diyorsun. Bazı yerlerde mesela bu girdiğimiz gibi kapalı otopark olmuyor. Ne yapıyorsun? Direkt e, binanın önünde beklemek zorunda kalıyorsun. Bu sefer trafik, murafik, şu bu uğraştırıyor adamı. Lan bıktık şu trafikten be. Vallahi billahi var ya şu yola girmek istemiyorum ya. Koskoca konteyner taşıyor Ram. Tırın taşıdığı konteyner anasını satayım. Bak görüyor musun nasıl araba? Bunlar çok fena arabalar. Çok güçlü. Çekici olarak kullanıyorlar zaten genelde bunları. Al bak bu da normal konteyner. Tır çekiyor. Alihan Ustam ya. Adam ya. Yardırıyor Alihan Ustam. Ne haber lan?
Tuvalet bulmak
Kardeşim buluruz, rahat ol ya.
azap gibi abi burada.
Kardeşim eline sağlık Alihan Usta. Kameralardasın yine Alihan.
Söylemek istediğim bir şey var mı Alihan?
Malınızı temiz kullanın.
<laughs> Değil mi?
Gerçekten yani.
Allah size bir mal veriyorsa bunu adam gibi kullanın, değil mi? Temiz ve adam gibi kullanın. Doğru söylüyorsun.
Kadın Tesla'ya biniyor. Tesla'nın içi pislik götürüyor.
Aynen öyle. Ayıptır kardeşim benim.
Ayıptır kardeşim.
Vallahi ayıptır o. Bunları bunun içerisine dolduralım. Pisliği buradan kaldıralım. Ağaçtan düşüyor sürekli şeyler. Burada birikiyor. Biz de burada oturuyoruz. Biz de bir otururuz işte. Öyle bunlar da çoktur o. Kardeşim iki tane de güneş enerjisi, güneş enerjili lamba almışız. Burada zaten lambalarımız var. Şurada da bir tane var. Nereye koysak, nereye koysak bir tane şuraya koyalım. Bir tane buraya koyalım, bir tane de oraya koyalım bence. Evet, bahçeyi düzenledik. Buradaki lamba yanıyor. Bu da yanıyor. Şunlar da yanıyor. Valla bizim yeni aldığımız lamba yanmıyor. Bu niye yanmıyor? Daha bugün koyduk, ondan mı acaba? Yeterince enerji depolamadım kardeşim benim. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuz burada bitti. Kendinize iyi bakın. İlla da öyle enteresan olayları çekmek zorunda değiliz. Biz de böyle gündelik olayları çekiyoruz kardeşim. Bir farkımız olsun yani. Yok işte şöyle oldu böyle oldu. Gerek yok yani ya. Hadi eyvallah.